Şimdi evet, e, Gökhan'la Berkan arasında hiddetlenen bir tartışma izliyoruz. Ben Gökhan'ın orada gerçekten kendini en iyi ifade edebilen insanlardan olduğunu düşünüyorum bu arada. E, hatırlarsak Ogeday'la ne kadar düzgün konuşmuştu, yani son derece olayları bir şeylere dayandırarak haklı sebeplerle e, çok da efendi bir şekilde çok güzel bir konuşma yapmıştı ve ben de burada alkışlamıştım ve Gökhan'a bunun daha çok yakıştığına inanıyorum. Şimdi ama vitesi öyle bir arttırdı ki mesela kendi performansı konusunda da algı yapıldığından vesaire bahsediyor. Şimdi gerçekleri konuşacak olursak maalesef Gökhan'ın performansına algı yapılmıyor. Yani Gökhan'ın performansı takımın altında. Ee, dolayısıyla bu tartışmada yani bir şeylere dayandırmadan bir isyan görüyorum Gökhan'da çoğu zaman. Ve tartışma anına da gelecek olursak Semih'ciğim eminim gelecektir. Berkan'ın son derece sinir edici bir tavrı var bence. Amacı da sinir etmek zaten, çünkü karşısında onu sinir eden biri var. Ama hep böyle mesela gülmek her zaman daha çok eleştirilir bazı düşünce yapıları tarafından. Yani eminim mesela Semih o Berkan'ın gülmesini ve hareketlerini küçümser ve aşağılayıcı bulacak. Ee, bulabilir bu arada ama ben de şunu savunuyorum. Bir insana yani bu düşünce yapısı mesela sinkaflı söz kullanımını daha çok ya sıcak bakıyor demeyeyim ama daha az eleştiriyor bence. Yani nedense böyle gülmek, alaycı olmak çok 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 daha fazla eleştiri alıyor. Şimdi mesela Semih az önce dedi ki e, Berkan bugüne kadar hiç eleştirilmediği için şimdi ilk el, işte eleştirildiğinde sesi çıkmaya başladı. İşte e, çünkü herkes susuyordu ve onu eleştiremiyordu. Şimdi elimi kalbime koyup düşünüyorum. Bugüne kadar bu Survivor'da ve bugüne kadar olan zamana bakalım. Berkan'la Yasin'in eleştiri alabilecek e, aktiviteleri eşdeğer midir, eşit midir? Asla diyemeyiz. Yani Berkan bugüne kadar eleştirilecek milyar şey yaptı ve herkes sustu mu? Bunu asla kimse evet diyemez bu sorunun cevabına. Ya da Yasin'le kıyaslayacak olursak mesela bunu ya, sen Yasin'le kıyasladın, yani Yasin hep eleştiriliyor ve Berkan eleştirilmiyor çünkü arkadaşları var diyordun ya, o yüzden onu örneğini verdim. Hani ikisi eşit, yani Yasin sürekli eleştiril, eleştirilebilecek şeyler yaptı demiyorum ama Berkan'ın e, yaptığı eleştiriye açık hareketler çok çok daha azdır Yasin'den diyorum. Dolayısıyla e, dediğim gibi yani hani böyle illa kötü söz kullanımı vesaire değildir. Bazen tartışmalarda bir gülümsersin, cevabını da verirsin. Ama nedense bu bir düşünce yapısı tarafından hep daha çok eleştirilmiştir. Küçümseme denir, aşağılama denir vesaire. Ben böyle düşünmüyorum bu konuda açıkçası. Ve de mesela e, geçen hafta Anıl, bu arada Berkan ve Anıl'ın tam zamanında çok iyi performans gösterdiklerini düşünüyorum. Çünkü Anıl'a da geçen hafta Ogeday tarafından yapılan bir e, sataşma demeyeyim ama sen hep tabii en iyilerle oyna, sen hep en iyiler sana hizmet etsin iste vesaire. Çocuk çıktı çatır çatır. E, yedide altı yaptı galiba, yanlış söylemeyeyim. Rakamlarda en ufak bir hata yapıldığında aşırı eleştiri geliyor.
Kim için soruyorsun? Kim için?
Anıl. Berkan sekizde sekizle, sekizde altı, e, Berkan sekizde sekizle diye bakacağım bir.
sekizde altı, sekizde altı.
Aynen. Dolayısıyla son derece doğru anda performanslarını gösterdiler. Bu da bir cevaptır. Çok tebrik ediyorum ikisini de. Aynı zamanda e, Elif ve Nagihan'ı da tebrik ediyorum.
Bu konuyla ilgili bir cümle söyleyecek olursam Nagihan da tam zamanında cevabını verdi. O da sürgüne gitti geldi vesaire biliyoruz. Ee, dolayısıyla diyeceğim şu özetle. Devamlı bir gruplaşma, grupsunuz, siz koloni oldunuz muhabbetinden artık yarışmacıların kopması lazım. Onlar grupsa siz de grupsunuz ve onlarınki daha doğalında arkadaşlıkla oluşmuş bir grup. Belki e, Yasin ve Gökhan'ın arkadaşlığı o kadar doğal temellere dayanmıyor olabilir. O zaman ona asıl stratejik gruplaşma derim. Bu da bence daha yanlıştır. Söyleyeceklerim bu konuda sanırım bu kadar.
Buyurun.
Sayın Furkan'cığım, nereden başlasam bilemiyorum. Sayın Murat Özarı'nın söylediği bir takım şeyler var. Sayın Hanzade Durmuş'un söylediği bir takım şeyler var. Bana öyle uzak e, çıkarımlar ki bunlar. Onların söyledikleri sözler üzerinden ben bir konuşma yapayım, sonra da bağlayacağım. Şimdi mesela Murat abinin bir sözü var. Onlar kalabalık, sürüden ayrıldın seni yerler diye bir ifadesi var. Murat abinin bakış açısı bu olabilir. Murat abi belki zaman zaman kendini bazı olaylarda bu yaşına kadar haklı bile görse düşüncesini dile getirememiş olabilir. Güçlünün yanında, çoğunluğun yanında saf tutmuş olabilir. Ama bu düşünce yapısı bana çok aykırı bir düşünce yapısı. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi Hanzade'nin söylediklerine geleyim. Hanzade diyor ki lise ortamlarında da gruplaşma olabilir. Orada üç kişi varsa, iki kişi varsa, orada da beş kişi varsa beş kişi hatalı olamaz. Yani iki kişi de gruplaşıp, iki kişi de gruplaşabilir, beş kişi de gruplaşabilir.
Yo, olamaz demiyorum.
Çoğunluk oldular diye onları dışlıyorlar diyemeyiz diyor. Aslında doğru şeyler, doğru yerlerde dolaşıyoruz. Ben de e, aynı şekilde özet e, yorumluyorum olayı ama bunun doğru olmadığını savunuyorum. O normal bakıyor bu olaya. Evet, Yasin'le Gökhan'ın ilişkisi stratejik bir ilişki. Fakat o ilişkiyi onları iten insanlar var. altı kişi yedi kişi iyi anlaşabilir. Bunda bir şey yok. Ama onlar kapattıkları için bütün kapıları ve bu arkadaşlarımızı sistemin dışına ittirdikleri için o iki kişi de mecburiyetten bir dayanışma içerisine girdi. Onların ilişkisi, onların grubu mecburiyetten kurulmuş bir grup. Onlar can atarak bunu yapmadı. Onlar da Survivor'a yarışmaya gittiler. Ama biz görüyoruz ki yine Hanzade'nin bir lafı var. Gökhan hiçbir sözünü bir şeye dayandır, dayandıramıyor diyor. Gökhan dayandıramadan hiçbir şeye dayandırmıyor.
Hiçbir sözünü demedim.
Yani gereksiz çıkışlar yapıyor gibi bir şey söyledi. Hayır.
Siz grupsunuzun altında yani e.
E'si şu. E'sini çok güzel bir cümleyle geliyorum.
Bu arada Gökhan'a Gökhan'a ne zaman kapıyı kapattılar?
Geliyorum.
Onu da cevaplar mısın?
Gel ne zaman onu da söyleyeceğim.
Gökhan'a kapıyı kapattılar dedim.
İki kere sürgüne gönderdiler. Evet.
Ay ondan öncesi ama kapı ondan önce kapanmıştı.
İki kere sürgüne gönderdiler. Hikmet'le tartıştığı için.
Hikmet nasıl ki Ogeday'a paravan oldu ya.
Hikmet'e hayır orada dedi. Ben sana nerede olduğunu söyleyeceğim.
E, paravan oldu ya. Gökhan da Hikmet'le tartıştı ya. E, Gökhan da hop sistemin dışına itildi.
Silmedi, kendi çıktı.
E, e, Gökhan da zaten yakışıklı bir arkadaşımız. E, orada yakışıklı kastını dolduran arkadaşlarımız var. Ogeday, Anıl. Bunlar istemiyorlar böyle. Çünkü Gökhan oy da bölebilir. Gökhan'ın performans da yaparsa eyvah. Ki ne eyvah. O yüzden bunu hemen bir yok etmemiz lazım. Zaten görüyoruz şimdi kimler başlıyor? Anıl, Ogeday tartışması falan filan. Ya bu bunlar böyle Gö- Gökhan'ı silsilenin altına koymuşlar zaten. Aa, performans yapamıyor bizim gibi zaten. İyi hazırlanamamış bizim kadar. Hop hemen gönderelim. Böyle Survivor'ın şeyinde bu var. Kimyasında bu var. Ama ya bunu böyle kapalı devre yapıyorlar ya, ben onları anlatıyorum. Yoksa herkes yani kim kimi yerse söylüyoruz hep zaten. Ama bunu böyle çok masummuş gibi göstererek yapmalarından ben rahatsız oluyorum. Şimdi zaten onu söyleyeceğim. Bir şeye dayandırmıyor dediğin Gökhan dayandırıyor. İki kere sürgüne gönderdiler zaten. Bu adam konuşmasın mı? Murat abi de diyor sussun. Onlara karşı çıkmasın, onlar kalabalık, onlar sizi yer. Siz güçlü değilsiniz. Sussun, o zaman onu da elesinler. Adam sussun, her şeye boyun eğsin. Potaya da yazsınlar, göndersinler gitsin. Onu mu yapacak? Adam tabii ki söyleyecek. Hanzade bir de şunu dedi. Ben elimi kalbime koyuyorum, Yasin'le Berkan'ı kıyaslıyorum.
Eleştiri kapalıydı dedin ya.
Ben, ben elimi kalbime koymuyorum. Ben burada düşüncelerimle varım. Elimi kalbime koyarsam duygusal davranırım. Orada birçok arkadaşım var çok yakın olduğum.
Tam tersi.
Onları, onları daha da şiddetli eleştirebiliyorum. Çünkü onlarla aramdaki ilişkiye güvenerek bu, bu cesareti kendimde buluyorum.
Cümlemi yanlış, bir dakika burada bir düzeltmem gerekiyor. Furkan, düzeltebilir miyim? Bunu yanlış anlamışsın. Ben somut olarak baktığımda objektif olarak cevap bu olduğu için elimi kalbime koymak şu demek.
Somut olarak evet.
Bütün dürüstlüğümle ve bütün aklımla olayı objektif yorumladığımda cevabının bu olduğunu düşünüyorum. O yüzden elimi kalbime koyuyorum dedim. Elimi kalbime koyup duygusal hislerimi ölçüyorum demek değil o.
Eline kaybederek hissediyorsun.
Cümleyi yanlış anlamışsın.
Yani yanlış anlamadım. Cümleyi sen kurdun.
Elimi kalbine koymak demek.
Elini kalbine sen, ben elimi kalbime koymuyorum.
Tamam, o ne demek onu açıklıyorum.
Koyarsam ben orada birçok yakın arkadaşım var.
Elini kalbine koy.
Ben onları burada eleştiremem.
Hayır.
Ben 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 bilinçli arkadaşlarımı daha şiddetli eleştiriyorum.
Sen cümleyi yanlış anlıyorsun. Şu an Türkçeyi katletmeyelim. Elimi kalbime koymak demek tüm dürüstlüğümle şeffaf bir şekilde düşüncemin bu olduğunu, yani bunu söyledikten sonra akşam yattığımda rahat uyuyacağım demek.
Evet. Tamam.
Çünkü gerçekten objektif yorumum bu. Yasin daha çok eleştiriye açık olaylara girdi Berkan'dan bu Survivor'da bugüne kadar.
Neden?